Kadıoğlu ailesinin Aytun adında dünyalar tatlısı özel bir çocukları var. Hale ve Uğur Kadıoğlu engelsiz bir hayat kurmak için yaşamlarını Oytun'un gelişimine adamışlar. Kolay olmasa da bunu başaran ender ailelerden biri. Bu başarı öyküsünün altında kahkahalara karışan gözyaşları da var. Birlikte izleyelim. Engelli bir çocuk büyütmek, normal bir çocuk büyütmekten daha çok sabır, özen ve emek ister. Bir ömür boyu öğretmen olmak, bir ömür boyu dil olmak, bir ömür boyu tercüman olmak, çocuğunuzu bir ömür boyu önyargılardan korumak, komşuluk ilişkilerini bile zorunlu olarak askıya almak.
Çilesi çok, analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok.
Kahkahalara karışan gözyaşları içinde geçen koca bir ömür. Kimseler bilmeden içe dökülen gözyaşları. Hep güçlü olmaktan yorulmak.
Gelin çiçek verelim, yollarına serelim.
Kadıoğlu ailesi engelli çocukları Oytum'u büyütürken çok mesafe almış. Ama bu o kadar kolay olmamış. Anne Hale Kadıoğlu ön yargılarla, engellerle başa çıkmanın nasıl zor olduğunu anlatıyor.
Oytun 3 günlük olduğunda doktorumuz Down sendromlu olabileceğini söyledi. Ne demek olduğunu bilmiyordum. Ama özür grubundan bahsedildiğini anlamıştım. O dönemde Urfa'da yaşıyorduk ve hemen Ankara'ya gittik. Bütün tahlillerimiz yapıldı. 15 gün sonra tahlil sonuçlarını alacaktık. Bu 15 günü hep dua ederek geçirdim. İyi sonuç gelmesi için. Ama artık ben Down sendromlu bir çocuk annesiydim. Down sendromu hakkında bir şeyler öğrenmem gerekiyordu. Hemen internetten araştırmalar yaptım, kitaplar okudum. Down sendromlu çocuğu olan ailelere ulaştım. Birçok şey öğrendikçe korkularım başlamıştı artık. Başarabilecek miyim? Ailelerimizde hiç engelli yok. Ailelerimize kabul ettirebilecek miyim? 3 yaşında bir abisi daha vardı. Onunla dengeyi kurabilecek miyim? Gibi korkularım başlamıştı. Ama anladım ki ne kadar erken eğitime başlarsak o kadar iyi duruma gelecekti Oytun. Ve 3 aylıkken eğitime başladık. Tabii her şeyin ilki çok zor oldu. İlk özel eğitime başladığımızda servisin kapıya gelmesi bile beni çok etkilemişti. Dışarı çıktığımızda çocuğuma bakan dönüp bir daha bakıyordu. O da beni her seferinde daha çok yaralıyordu.
Ama bu hayat benimdi ve yola devam etmem gerekiyordu. Bunu diyebildiğimde Oytun'um 4 aylık olmuştu. Hemen kendime bir yol çizdim ve ileride rahat etmek için şimdi çok çalışmam gerekiyordu. Bazen kendimi sonsuz bir boşluğun içerisinde yapayalnız hissettim. Her yanımın dikenlerle sarılı olduğunu hissettim. Kurtulamayacağımı düşündüm. Öyle olduğu zamanlar da o kadar çok oldu ki. Ama ben sizlere Oytun'umun bana kattıklarından da bahsetmek istiyorum. Siz normal diye adlandırılan çocuk anneleri, şimdi lütfen beni iyi dinleyin ve eve gittiğinizde çocuklarınıza anlatın. Öğretmenim oldu Oytun'um, şükretmeyi öğretti, sevmeyi öğretti, anlayışlı olmayı öğretti. Eskiden her şeye çok üzülen, kafaya takan, ağlayan biriydim. Şimdi ise biri bir şey söylediği zaman boş ver, belki gününde değil, belki morali bozuktu diyebiliyorum. Oytun'un bir hareketi, bir sözü, bir gülüşü bizi mutlu etmeye yetiyor. Engelli bir çocuk annesi olmanın zorlukları olduğu kadar güzelliklerin olduğunun da farkındayım. Ayırt etmeksizin bütün çocukları çok seviyorum. Ve hepsine yetebilecek kadar sevgi barındırabiliyorum yüreğimde. Birçok babanın yapamadığını yaptı benim eşim. Bana her konuda destek oldu, her şeye yardımcı oldu. En az benim kadar emeği vardır Oytun'umun üzerinde. Başta eşim olmak üzere bize destek vermek için burada bulunan bütün ailelere sonsuz teşekkürler ediyorum.